Lazeri. Cidden yani sağlam. Düşmüyor bile. Evet dostlar, bu lazeri çok basit ve çok kolay yapacağız şimdi sizle beraber. Videomuza geçelim. Evet dostlar, ekranda hepsinin santimlerini verdim. O şekilde de kesebilirsiniz. Aşağıya da P D F'sini açıklama kısmına koyacağım. Evet dostlar, kestim. Uf, neye fırladı lan o? Bunları da çıkartalım. altı tane parçamız var arkadaşlar. Evet dostlar, ilk önce şöyle ince bir karton aldım. Bunu biraz daha kalınlaştırmamız lazım. Hemen şu şekilde tam ortasına şunu alıyoruz, tamam mı? Bunu böyle yapıştırıyoruz. Aslında P U B G, P U B G eski de be. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içini yapıştırdım. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Buraya koyacağız. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hava karardığı için video da yavaş yavaş kararıyor. O yüzden yani kusura bakmayın dostlar. Şu Gaffar'ın Osman'ı buraya sokmamız lazım. Makas yardımıyla deliyoruz. Dönebiliyor. Şimdi takıyoruz. Bu şekilde görünüyor. Evet dostlar, kaplamamız bu. Lazerimizin arkasına kaplama yapacağım. Hatta etrafında falan full yapacağım. Japon yapıştırıcımızı sürüyorum. Dikkat edin elinize gelmesin. Eliniz benimki gibi böyle kalabilir. Böyle bir şekil elde ediyoruz. Almış olduğumuz bu parçayı yapıştırıyoruz bu şekilde. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Silahımız üzerinde de bu şekilde görünüyor. Gerçekten güzel.